Merhaba, 37 yaşında bir yönetmenim. İsmim Osman. Film çekmek için bir kurgu düşünüyordum. Fakat aklıma hiçbir şey gelmiyordu. İnternet sitelerinde araştırmalar yapıyordum. Dikkat çeken ya da ilgi gören olaylar var mı diye öylece sitelerde gezerken bir habere denk geldim. Fethiye'nin bir köyünde paranormal olayların yaşandığı bir evden aynı günde iki kişinin intihar ettiği haberini gördüm. Bu benim ilham kaynağım olabilirdi ama yetersizdi. Bu işten tam verim alabilmem için o köye gidip o evde neler olduğunu kendi gözlerimle görmem gerekiyordu. Kendime biraz erzak alıp yola koyuldum. Uzun bir yol gittikten sonra nihayet gideceğim yere varmıştım. Evden bahsedecek olursak sol tarafında göçük bir kömürlük vardı. Sağ tarafında da üzüm bağları. Ev ahşaptan yapılmıştı. Köyün ara sokakları çok dar olduğu için arabayı evden uzak bir yere park etmiştim. Evi biraz süzdükten sonra kapıyı tıklattım. Kimse açmıyordu. Sonra cam kenarına geçip camı tıklatmaya başladım. İçeriden bir kadın, "Gidin buradan, sizi görmek istemiyorum, gidin buradan" diye bağırıyordu. Ben de "Lütfen kapıyı açın, size zarar vermeyeceğim. Ben haberci değilim, kötü birisi de değilim. Bir psikoloğum, size yardım etmek için geldim" dedim. Rica minnetlerim fayda etmiyordu. Tam arkamı dönüp geri gidecektim ki kapıyı 30'lu yaşlarında bir kadın açtı. "Nereden geldin? Bize yardım edebilecek misin?" diye sordu. Biraz sevinmiştim. Evet, edeceğim. Ama her şeyi en başından en sonuna bilmem gerekiyor dedim. Kadın kapıdan dışarıya çıkıp yanıma geldi. O halde çardakta oturalım. Sana her şeyi anlatayım dedi ve anlatmaya başladı. Gecenin saat 1'iydi. Babam tüfeğini alıp kendisini bir odaya kilitledi. Annem, kız kardeşim ve ben baba, baba diye haykırıp ağlamaya başladık. Abim ise kapıyı kırmaya çalışıyordu. Birkaç uğraştan sonra kapıyı kırabilmişti. Babam birden tetiğe bastı ve kendisini gözümüzün önünde vurdu.
Hepimiz birbirimize sarılmaya başladık. O an abime bir şeyler olmaya başladı. Delirmiş gibiydi. Gözlerindeki siyahlık gitmiş, sadece akı kalmıştı. Arapça bir dilde "Almaft, Almaft" diyerekten evden dışarıya çıktı. Abim Arapça bilmiyordu. Söylediği kelimeyi düşünecek halde değildik. Abim köyün dışında kalan bir kulübeye doğru ilerlemeye başladı. Onu takip ediyordum. Abi, abi diye durdurmaya çalıştım. Ama sanki beni hiç duymuyor ve görmüyor gibiydi. Kulübenin içine girdiğinde yukarıda asılı bir ip vardı. Kendisini o ipte astı. Durdurmaya çalıştım ama görünmeyen bir güç beni duvara fırlattı. Çarpmanın etkisiyle bayılmıştım. Ayıldığımda abim ölmüştü. Çığlık çığlığa evden geri koşmaya başladım. Annem ve kız kardeşim o gün evde ne görmüşlerse delirmişti. Annem felç geçirip yatalak kalmıştı, konuşamıyordu. Kardeşim de bana tecavüz ettiler diye ağlıyordu. Her yer kan içindeydi. Kafayı yiyecek gibi olmuştum. Çok korkuyordum. Annemi yatağa bırakıp kardeşime de köylüye haber salayım, hemen geleceğim dedim. Cami hocasının yanına gidip olan biteni anlattım. Hemen eve geri döndük. Hoca ölen abim ve babamı yıkarken çok sorunlar yaşamış. Bu yüzden onları mezarlığa gömmeyi kabul etmediler. Bizi lanetli olarak gördüler. Biz de onları buraya gömdük deyip yan taraftaki bağı işaret etti. Herkes bizden uzak yaşıyor. Kimse derdimize çare bulmuyor. Siz bari bize yardım edin dedi. Anlattıkları bayağı korkunç ama bir o kadar da ilgi çekiciydi. Tamam dedim, size yardım edeceğim. İzniniz varsa annenle kardeşini de görebilir miyim dedim. Olur dedi ve beni içeriye davet etti. İçeriye girdiğimde evin içi kararmış, hiç havalandırılmamıştı. Kız kardeşinin elinde hiçbir şey yoktu. Ama sanki bir bebek var gibi onu sallayıp ninni söylüyordu. Ablasının adı Nihal, kardeşinin ise Ayşe'ydi. Ayşe, iyi misin, nasılsın diye sordum. Beni görmezden gelip cevap bile vermedi. Tam yanındaki koltuğa oturacaktım ki kızgın ve sert bir bakış atıp oraya oturma, orada kocam var dedi. Söylediğine anlam verememiştim. Orada kimse yok ki dedim. Sadece güldü ve olmayan bebeğini sallamaya devam etti. Olduğum yerde oturdum. Nihal yanıma gelmişti. Kardeşin hep böyle midir diye sordum. Kafasını yere eğip evet dedi. Peki anneni de görebilir miyim diye sordum. Olur dedi ve beni annesinin yanına götürdü. Odaya girdiğimde annesinin yatağının üzerinde kanla 66 yazılıydı. Anlam veremeyip teyze merhaba dedim. Ama yatalak ve felçli olduğundan bana cevap vermiyordu.
Derin bir nefes çekip her şeye geçecek teyzeciğim, size yardım etmeye geldim dedim. Nihal'e göz işareti yapıp dışarıya çıktım. Nihal de arkamdan geldi. Bana yemek hazırlamıştı. Uzun yoldan geldin, yorulmuşsundur dedi. Gerçekten de çok acıkmıştım. Yemeğimi yerken bir yandan da anlattıklarını düşünüyordum. Pek aklıma yatmamıştı. Sanki bir yerlerde bir eksik vardı ama çözememiştim. Nihal'le konuşurken, Nihal, sence de bir yerde eksik yok mu? Bir olayın başı ve sonu olmalı. Sen sanki ortasından anlatmışsın. Bana öyle geldi deyince Nihal'i bir sessizlik bürüdü. Hayır, her şeyi anlattığım gibi. Başka sakladığım bir şey yok dedi. Tedirginleşmeye başladı. Onu çok yormamak için susmuştum. Peki dedim. Yemeğimizi yedikten sonra iznin olursa her odaya bir tane kamera koymak istiyorum. Burada neler olup bittiğini anlamamız gerek dedim. O da kabul edince hemen kameralarımı hazırladım ve odaya bir tane kamera koydum. Yol beni çok yormuştu. Bana bir yer hazırlar mısın? Uyumam gerek dedim. Hazırlanan yatağa geçip kendimi uyumaya verdim. Birkaç saat kestirdikten sonra yer sallanıyor gibi hissettim. Ayşe'nin odasından çığlık sesleri geliyordu. Koşar adımlarla odasına doğru ilerledim. Kapıyı açmaya çalıştım ama kilitliydi. Ayşe, iyi misin? Ne oluyor diye seslendim. Sadece bağırıyordu. Nihal yanıma geldi. O her gece böyle yapar. Kocasıyla ilişkiye giriyor. Onu rahat bırakalım dedi. Olaya anlam veremedim. Çünkü evde hiç erkek yoktu. Bilgisayarımın başına koştum. Ayşe'nin odasındaki kamerayı açınca gördüklerime şok olmuştum. Bir Ayşe'yi havaya kaldırıyor, duvara vuruyordu. Sanki uçuyor ama bir yandan da haz alıyor gibiydi. 7 dakikanın sonrasında Ayşe duvardan yere düştü. 15 saniye kadar bekledikten sonra dolabını açıp eline bir neşter aldı. Kameraya dönüp bana bakmaya başladı. Bakarken de bileklerini kesiyordu. Kafasını önce sola sonra sağa çevirerek kendi kendine gülmeye başladı. Yatağının üzerindeki boş duvara kendi kanıyla semboller çiziyordu. Sembollerin tam ortasına da 66 yazdı. Sembollerin içerisinde Arapça yazılar vardı. Tövbe estağfurullah deyip hemen hava almaya çıktım. Bir sigara içip kendime geldim ve içeriye girdim. Kameraları tekrar kontrol ettiğimde herkes yatağına uzanmış uyuyordu. Ben de olanların şokuyla yatakta uzanırken uyumuşum.
Sabah olduğunda Nihal yanıma geldi. Kahvaltıyı hazırladım. Çardakta seni bekliyor. Gel yemek yiyelim dedi. Hemen kendime gelip çardağa çıktım. Kahvaltımızı ederken Nihal dün olanları gördün. Buna bir açıklamam var mı diye sordu. Ben de evet var. Bence dikkat çekmek için yapıyor. Her şey psikolojik deyip olayı savuşturdum. Çünkü ben ne bir hocaydım ne de bir psikolog. Sadece olan biteni öğrenmek istiyordum. Nihal bunu duyunca hafif sırıtmaya başladı. Ne oldu diye sordum. Hiçbir şey yok. Ben anneme yemek yedirmeye gideceğim. Afiyet olsun deyip yanımdan ayrıldı. Karnımı doyurduktan sonra bir sigara yaktım. Tam içime çekmiştim ki Nihal'in ye şunu, ye diye bağırma seslerini duydum. İçeriye girdiğimde annesine bağırıyordu. Ne yapıyorsun sen diye kızmaya başladım. Elinden yemeği alıp annesine yemeğini ben yedirmeye başladım. Nihal de bu duruma şaşırıp benim elimden neden yemiyor diye sordu. Bilmiyorum der gibi omuz silktim ve bana da bağırsan ben de yemezdim dedim. Onun da yemeği bittikten sonra dünkü sembollerin resimlerini çekip cami hocasının yanına gittim. Camiye girdim ve hocayı gördüm. Hocam bir saniye bakar mısınız? Önemli bir şey sormam gerek diyerekten onu yanıma çağırdım. Buyur evladım, ne oldu? Telaşlı görünüyorsun dedi. Ona sorumu anlatıp çektiğim sembollü fotoğrafı gösterdim. Hocanın gözleri büyümüş. Çabuk dışarıya gel. O lanetlilerin adı da sembolü de burada anılmaz diye celallendi. Çardağa oturduk. E hocam ne yazıyor burada dedim. O da bana 666 şeytanın rakamıdır. 66 da Zuzula kabilesinin rakamıdır. Şeytandan sonra en tehlikeli cin kabilesi bu ifritlerdir. Onlar da şeytana inanırlar fakat ona bile sadık kalmazlar dedi. İçinde yazan yazıda da deyip derin bir nefes çekmeye başladı. Boğazının düğümlerini açtı. Daralmış gibiydi. Burada da şeytana yemin olsun ki siz çamur parçalarından bir tanesini bile sağ koymayacağım. Hepinize musallat olacağım yazıyor dedi. Yanımdan kalkıp bu köyden git evladım. O lanetlilerle ve o şerlilerle uğraşma. Kimseyi sağ koymayacaklar dedi ve gitti. Bu durum beni korkutuyordu. Gitmek istedim. Ama merakıma yenik düşüp kalmayı tercih ettim. Eve doğru giderken kambur ve yaşlı bir teyze gördüm. Yeşil eşarbı vardı. Yüzünü komple kapatmış, bastonuyla köşede oturuyordu.
Yanından geçerken git buradan, git buradan diye sallanmaya başladı. Sesi gittikçe kalınlaşıyordu. Korkumdan koşa koşa eve gitmeye başladım. Eve geldiğimde Nihal ağlıyordu. Ne oldu diye sorduğumda annem diyebilmişti. Annesinin odasına girdiğimde ağzında kanlı bir bez parçası vardı. Hayata gözlerini yummuştu. Biri onu boğmuştu. Nihal'e neler oluyor burada diye bağırdım. Bilgisayarımı açıp olan biteni izledim. Ayşe birden Nihal'e saldırmaya başladı. Onu dövüp bayılttıktan sonra annesinin yatak odasına girdi. Elleriyle onu boğuyordu. Annesi öldükten sonra mutfaktan bir bıçak alıp ölen annesinin sol elini kesti. Çıkan kanlarla da duvara aynı sembolleri ve rakamları yazmaya başladı. Sonra birden bayıldı. Bu iş böyle ilerlemeyecekti. Hemen camiye geri gidip hocayı çağıracaktım. Fakat yolda giderken hocanın cami minaresinden kendini aşağıya attığını gördüm. Sanki delirecek gibiydim. Eve geri koşup Ayşe'yi yatağa bağlamaya karar verdim. Ne yapacağımızı düşünmeye başladım. Hava kararmış, akşam olmuştu. Kendi evime gitmeye, o köyü terk etmeye karar verdim. Bavulumu hazırlayıp tam çıkacaktım ki Nihal, nereye gidiyorsun? Söz vermiştin, bizi kurtaracaktın dedi. Derin bir iç çekip ne yapacağız, kimden yardım isteyeceğiz dedim. O an aklıma jandarmaya gitmek geldi. Sen burada bekle, jandarmaya haber verip geleceğim dedim. Gitme, korkuyorum dese de bavulu evde bırakıp dışarıya jandarmaya gitmeye karar verdim. Arabam köyden çok uzaktı. Arabama ilerlemeye başladım. Yolda yürürken yine o kambur kadını gördüm. Burayı terk et, burayı terk et diyerekten üzerime yürümeye başladı. Ondan çok korkmuştum. Ormana doğru koşmaya başladım. Her gittiğim yerde bir kahkaha sesi ve simsiyah çarşaflı varlıklar görüyordum. Şarkı söyleyen bir kadın sesi duymuştum. Oraya doğru ilerlemeye başladım. Biraz ilerledikten sonra leğende sırtı bana dönük çamaşır yıkayan bir kadın vardı. Yavaş adımlarla ona doğru yaklaşıp "Hanımefendi, iyi misiniz? Gecenin bu saatinde burada ne arıyorsunuz?" dedim. Tam yanına sokulduğumda leğendekilerin çamaşır değil de kanlı et parçacıkları olduklarını gördüm. Neredeyse küçük dilimi yutacaktım. Kadın birden arkasını döndü. Yüzü çürümüş ve böcekler geziniyordu. "Burayı terk et, istenmiyorsun" diye bağırmaya başladı. Artık anlamıştım. Burası lanetliydi. Koşa koşa eve geri döndüm. Nihal'e olan biteni anlattım. Doktor olmadığımı söyleyerek burayı beraber terk edelim dedim.
Olmaz dedi. Kardeşim bırakamam. O benim ailemden bana kalan son kişi. Onu da alalım dedi. Ayşe'nin gelmeyeceğini biliyordum. Aman be, ne haliniz varsa görün deyip Nihal'i ittirdim. Tam kapıdan çıkıp gidecektim ki bize yardım edebilecek birini biliyorum. Bir büyücü var, ona gidelim. O bize yardım eder dedi. Son bir kez şansımı denemek istedim ve büyücünün yanına gittik. Büyücü 40'lı yaşlarında bir erkekti. Nihal ağlayıp durumu biliyorsun, bize yardım et diye haykırmaya başladı. Büyücü de gidin buradan, beni de öldürecekler, gidin diye bağırınca Nihal'i alıp eve geri götürdüm. İki elim yüzümde düşünmeye başladım. Ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Namaz kılıp dua okumak istedim. Sonra oradan ayrılacaktım. Çünkü elimden hiçbir şey gelmeyecekti. Hoca da değildim, doktor da. Abdestimi alıp seccademi serdim. Niyetimi ettim ve namaza başladım. Tam secdeye alnımı kapamıştım ki bir çığlık ses duydum. Kapı kırıldı, camlar patladı. Biri beni saçımdan tutup secdeye 6 sefer kafamı vurdu. Kafam yarılmıştı. Yerde 20 saniye kadar baygın kalmıştım. Kendime gelip kafamı kaldırdığımda ortada kimse yoktu. Koşar adımlarla o evden çıkıp arabama doğru gitmeye başladım. Tek hedefim kendi evime geri gidebilmekti. Yine o cinni varlıkları görüyordum. Ama bu sefer besmele çekip yolumdan hiç şaşmıyordum. Sonunda arabama binmiştim. Hemen gazı kökleyip oradan uzaklaşmıştım. Köyden tam çıkmıştım ki büyücü birden önüme atladı. Ona çarpıp arabayı durdurdum. Telaşlı bir şekilde arabadan inip niye önüme atlıyorsun, ne oldu diye bağırmaya başladım. Biraz sarsılmış gibiydi. Anlatacağım, ne olur sakin ol, beni dinle. Ayşe'yi kurtarmamız lazım. Onun hiçbir günahı yok. Her şey Nihal'in ve benim başımın altından çıktı. Ona yardım edelim dedi. Bak büyücü, beni çıldırtma. Zaten canım burnumda. Ümüğünü buracıkta sıkıveririm. Anlatacaklarını çabuk anlat dedim. Büyücü de anlatmaya başladı. Ayşe'nin bir eniştesi vardı. Ayşe'den de çok hoşlanıyordu. Bir gün karısı Ayşe ve kendisi çalışırken karısı çok yorgun düşüp uyumak istemiş. Adam da bunu fırsat bilip Ayşe'ye tecavüz etmiş. Karısı o sırada uyanmış ve bütün olaya şahit olmuş. Ama adam susması için onu ölümle tehdit etmiş. Karısının canına tak edince gidip Ayşe'nin babasına ve herkese durumu anlatmış. Kocası karısının anlattığını duyunca karısını öldürmüş.
Ayşe'nin babası da Ayşe'yi saçından sürükleyip adamın evine gitmiş. Kömürlüğe ikisini sokup önce adamın kafasına sıkmış. Sonra Ayşe'yi öldürecekmiş ki Nihal silahı tutup yapma diye bağırmış. Fakat babası tetiği çekince kurşun Nihal'i sıyırmış. O gün Nihal bana geldi. Yaralıydı. Bu işe bulaşan herkesi öldür. Kimse sağ kalmasın. Sana ne istiyorsan her şeyi veririm dedi. Büyünün çok etkili olup bir daha geri dönüşü olmayacağını söyledim. Ama sana kendimi vaat ediyorum. Cinlerine de Ayşe'yi veririm. Yeter ki öldür dedi. Ben de kabul edip o büyüyü yaptım. Ama sonra cinler anlaşmaya sadık kalmayıp herkesi öldürmeye başladı. Hocayı da onlar öldürdü. Babasını da, kardeşini de, annesini de. Beni de öldürecekler. Seni de öyle. Ama Ayşe kurtulursa kimse ölmez dedi. Hemen büyücüyü arabaya bindirip Ayşe'nin evine doğru gitmeye başladık. İçeriye girdiğimde Ayşe hala baygındı. Onu kucaklayıp arabaya bindirdim. Nihal'i aradı gözlerim. Fakat o da kendisini bir ipte asmıştı. Onun ailesinden geriye sadece Ayşe kalmıştı. Hadi büyücü gidiyoruz deyip gaza basmaya başladım. Yine köyden tam çıkacaktık ki gözüm ön aynaya takıldı. Ayşe'nin yanında biri oturuyordu. Ayşe de ayılmış bana bakıyordu. Boğazıma sarıldı. Direksiyon hakimiyetimi kaybetmiştim. Önümdeki ağaca tosladım, bayılmıştım. Sabah olduğunda gözlerim hafif aralanmıştı. Camı jandarma tıklatıyordu. Her yerim kan içindeydi. Sağıma baktığımda büyücü ölmüştü. Bütün başımdan geçenleri zar zor jandarmaya anlatmıştım. Yarı baygın bir şekilde olduğumdan hemen hastaneye kaldırıldım. Aradan bir ay kadar geçmişti. Hala hastanedeydim. Sorgu verdiğim amirler yanıma gelip Nihal'in babasıyla abisinin mezarında cesetlerinin olmadığını söylediler. Annesinin cesedi de şişip patlamış ve parçacıklara bürünmüş, tanınmaz haldeymiş. Nihal de boğulmaktan değil, neyden öldüğü hala belirsizmiş. Ayşe'ye gelince abisinin kendine astığı kulübede yalnız başına yaşıyor, orada pislik yiyormuş. Yani anlayacağınız cinlerle orada kalıyormuş. Uzun bir zaman travma geçirmiştim. Kendime gelememiştim. Seneler sonra yeni yeni toparlıyorum. Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Çok yakındır. Bunun senaryosunu yazacağım. Ama çıkarırsam başıma hala böyle şeyler gelir mi hiç bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Benim hikayem de buraya kadardı.
Evet arkadaşlar, sizler de eğer bu şekilde ilerlememi istiyorsanız lütfen abone olarak bize destek verebilirsiniz. Ya da eğer hikaye paylaşmak istiyorsanız sosyal hesabım açıklama kısmında mevcut. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.